Herkese merhaba. Yeni bir ücretsiz nasıl yapılır videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz
Uygulama içindeki ücretli satın alımları nasıl ücretsiz alabiliriz bunu göstereceğim.
Videoya geçmeden önce, emeğimin karşılığı olarak kanala abone olup, videoya like atmayı unutmayın lütfen. Yaptıysan hadi o zaman videoya geçelim.
Sizlere bu site linkini açıklamada vereceğim. Burada dikkatlice izleyin beni. Bu uygulamayı indirip kuracağız. Ne yaparsam onu yapın. Evet, indirip kurduktan sonra gördüğünüz gibi geldi. Şimdi hemen uygulamayı açıyoruz. Burada da yaptığım gibi yapıyorsunuz.
Evet, uygulamamız geldi. Şimdi uygulamamızı açıyoruz ve burada da yaptığım gibi yapıyorsunuz. Evet, şu an her şey hazır. Şimdi uygulamamızı indirelim. Ben böyle bir uygulama buldum. Uygulama içinde göreceksiniz. Şimdi bizden para isteyecek premium abonelik almak için. Ben onu ücretsiz alacağım. Şimdi dikkatlice izleyin. Şimdi size kanıtlı şekilde göstereceğim. Bakın mesela özelliklere erişim için premium istiyor. Ben en pahalısını alıyorum. Gördüğünüz gibi bizden para istiyor almamız için. Ben şimdi sizlere bunu nasıl ücretsiz alabileceğiz bunu göstereceğim. Şimdi bu uygulamayı açıyoruz ve burada da ne yaparsam aynısını yapıyorsunuz.
Uygulamamızı güncel hale getirdik. Bunu yapmazsanız hileyi yapamazsınız. Şimdi uygulamayı açıyoruz ve yapacağımız uygulamayı bulup üstüne bir kere tıklıyoruz. Ardından yama menüsüne tıklıyoruz ve uygulama içi level ile başlayan tıklıyoruz. Ve hiçbir şeyi ellemeden yeniden oluştur diyoruz. Böyle güncelleme gelirse hemen güncelliyoruz, yoksa olmaz, kesinlikle yapmanız gerekiyor. Tamama tıkladıktan sonra tekrardan aynı şeyi yapıyoruz. Burada uygulamanızın boyutuna göre bekleme süresi değişebilir. Evet, sizin de karşınıza böyle bir ekran gelmesi lazım. Böyle olduysa her şey doğru gidiyor demektir. Ardından dosyaya git butonuna tıklıyoruz. Kaldır ve yükleye tıklıyoruz. Evet'e tıklıyoruz. Ve tamama basıyoruz. Şimdi bize o uygulamayı siliyor. Ücretsiz satın almak için, para vermeden almak için tekrar yapıp veriyor. Yükleye tıklıyoruz ve şimdi size kanıtlı göstereceğim. Az önce para istiyordu premium almak için. Şimdi bakalım ücretsiz alabilecek miyiz? Burada satın alma tuşuna bastıktan sonra bu iki tiki açıyoruz ve evet'e tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tüm özelliklere premium olsun, hepsi olsun erişim sağladık, yani bedavaya almış olduk. Az önce para istiyordu. Bu sayede uygulama içi satın alımları ücretsiz alabilirsiniz. Hızlıca gösterelim hemen daha.
Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi için lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca nasıl videolar gelmesini istiyorsan yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.